Lan.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Şimdi girsin. Dın dırın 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 dın dırın dırın.
Geç. Dur da da.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games.
Yeni bölümdeyiz.
Yanımda Onur eee <laughs> çıktı.
Of Kenan.
Neredesin Onur?
Arka yanındayım yanındayım. Sen koş.
Nereye koşayım oğlum, yoksa buradaymışsın. Sen sen.
Aa şu adam shift'e basıyor. Şunu kes. Hilesi açık kalmış.
Lan lan. Sopa sopayla dalıyorum kanka.
Kenan da şurada bir yerde. Arkada kılıçlı adam var Kenan.
Hayır ya, hayır ya.
Öldüm ben ama. <laughs> Adam shift'le koşuyor mu?
Hayır.
<laughs>
Hayır. Olamaz. Ne yapabilirim? Olamaz, olamaz. Bak bak bak. Fake, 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 fake. Yememiş.
Oh ya.
Fake, fake.
Kolalı ekmek.
Olamaz, olamaz. Sensiz yar. Kabir azabından beter alim acılar. Hayır. Bırak.
<laughs>
Abi ya. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games oynuyoruz.
Ben ben de Onur.
Onur nerede olduğunu göremiyorum. Evet, Onur da burada.
Ben de burada bir yerdeyim.
O taş kılıcı çıktı. Onur kaç.
Allah'ım. Taş kılıçlı mı çıktı, taş kılıç mı?
Onur. Ya kaçamadım Onur, öldüm ya ben.
Oğlum burası nere?
Öldüm ben ya.
Ben aşağıyı su zannediyordum.
<laughs> Ben de aşağı zannediyordum. <laughs>
<laughs>
Of ya, yeter. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, yanımda Onur var.
Hmm. Ben de Onur. Ee, nereye gidiyoruz Kenan?
Arkamızdaki ee, Emre. Arkamızdaki Türk Rota geçeceğiz.
Tipik rota.
Ben milleti şu an şey yapıyorum diyecektim. Millet bana yaptı ya, bu ne ya?
Abi ama yani rotamızı aldılar şu an.
Abi ben cidden cidden tweet, tweet bir Kenan oynuyorum.
Kenan ne oluyor abi?
Abi lag giriyor şey bu ne ya? Abi burada artık
Rotamızı kim alıyor ya?
kanka iki tane chest açtım millete ya.
Rotana göz dikeni nasıl olma?
Abi inşallah şuraya gideceğim ama basmazlar inşallah. Abi abi.
Abicim chest açıyorum, lagdan kapanıyor.
Abi heriften çöp paketten Messi çıktı herife ya. Veya tam tersi.
Hmm, Messi mi?
Kapatma kapatma kapatma. Unutulacağım.
Ne diyor abi bu chat?
Ben yukarıdaki chest'e gidiyorum. Hani double tier iki vardı bir tane.
Kenan bende kılıç var hacı. Var.
Bende de var aga. Bir tane buldum next.
Yoksa.
Oy, oyun çıktı. Oy, oyun diyorum şey, video çıktı.
Bir de çıktı bu arada. Aha.
Ne?
Bir tane kız var burada.
Aa, ne? Nerede?
Ve rotayı bilmiyor. Burada burada gel, kesmeyeceğim onu.
Ya kapatsam ben yukarı çıkıyorum.
Kapatalım şuraya.
Çıktım hadi.
Yaktım bak gel.
Ya bana ne, ne yapayım neredesin?
Ya yazık ya.
<laughs> Hem yazık diyor hem yakıyor ya.
Oo ölüyorum Kenan.
Ben ölmüyorum Emre. Oh ya.
Öldüm anla. <laughs>
Ciddi misin ya?
Oğlum üç yüz ping de oynayamıyor.
Unutulacak.
Neyse izliyorum abi seni.
Abi ya. O zaman bak, Professional Edit Games.
Dun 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 dun
Helal.
dun dun dun. Hiçbir şey çıkmaması peki. Bu kadar.
Hmm.
A bari geç.
Kenan. Sponsor oldum sana Kenan.
Ne ne sponsor olmuş evet.
Et. Et.
Na, oha. Oha Onur abi. Ay pardon Emre abi. Emre abi bizi izliyormuş.
Donate geldi la. Donate geldi oğlum.
Emre abi üç lira göndermiş. Eğer Erol Büyükburç bizi izliyorsa tebrik ederim. Yani öyle bir şey mevzu var. Hatırlıyor musun?
Ne?
Şey bir videosunda diyordu Erol, Erol oha takıma bak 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 bak. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Sakınayım ben bari de.
Lan deprem oluyor.
Ciddi misin?
Vallahi bir an öyle hissettim de yok galiba.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında. <laughs> Onur baksana be.
<laughs>
<laughs> Onlar unutulacak. <laughs> Hayır ya. Ya hadi şerefimle öleyim ama sana ölmeyeyim ya ne olur.
Dur dur oradan at onu at. Yok mu? Aha. Aha.
Allah lan oyunda.
<laughs> Oha çok güzel oldu ama.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bu sefer minecraft hangi oynuyoruz? Onur.
Şurada bir yerde.
Aynen şurada bir yerde göremedim şuradaymış.
Kenan.
Unutulacak günler diyorum.
Aa Kenan kılıç.
Aa, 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 hadi hadi arkandayım.
Kılıcım var.
Hadi taş baltam var. Onur.
Taş baltam var. Kenan kes.
Vurdum herife.
Kenan. Kenan vur şunu.
Kenan ölüyorum ki. Ay Emre.
Ölme.
Ay.
Helal oğlum.
Bana, neyse bana bir şey versene.
Al şunu.
Sağ ol.
Al şunu oltayı da.
Aa var var o tam. Olur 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 Hayır vurma vurma bana vurma ben öleceğim ben öleceğim vurma.
Ah, adam geldi. Kenan, adam geldi. <laughs> Vur şunu. Dur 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 artık şey yap, engelledim engelledim.
<laughs> Herifi busluyorsun. <laughs> Herifi busluyorsun ne olur vurma.
Hayır oğlum engelledim lan.
Geldim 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 geldim. Herif atladı. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar aslında. Of.
Gel keselim Kenan şunu ya.
Olur Kenan. Ay Emre. <laughs> Kenan ben mi karıştırıyorum? Unutulacak herif var yan tarafta. Gördüm bir tane. Abi ilk kez bir oyundan beri yan yanayız.
Onu keselim o zaman. O chest benim lan.
Abi kapıyı tuttum. Gel abi kapıya. Kapıya gel. Abi diğer kapıdan çıktı ya. Burada.
Kenan kaç.
Ne kaçayım lan? Lan bana vur. <laughs> Kanka please yemek memek bir şey atar mısın?
<laughs>
<laughs> Bak ha, olta olta gerek yok. Üç tane oldu. Ne olur yemek memek bir şey.
Al.
Tamam unutulacak.
Başka istiyor mu?
Atsana. Sağ ol kanka. Tamam. Gidebiliriz. Video çıktı arkadaşlar. Bence bugün bu kadar yeter. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar yeter.
Evet, beş yüz abone çekiliş var.
Evet, aa evet bu arada beş zamanında büyük çekilişimiz falan.
Ondan bahsetmeyi unutmadın değil mi? Benim bir tane arkadaşım var, hemen verecek bana o şeyleri.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Remember. Remember şu an hatırladım tekrardan. Böyle. Ee, Onur, Onur'un büyük çekilişi arkadaşlar. Katılmak isteyenler.
Sponsorlu yaptığımız bir çekiliş var.
Aa, <laughs> neyse evet. Olmadı yani kanalı kapatırız arkadaşlar eğer vermeyeceksek. Yani bence sıkıntı olacağını çok zannetmiyorum.
Aha, Stone Sword'um var bu. Çok iyi.
Vurulmuş boğazım.
Bir boy, kafanı sıkarım. Hadi yürü.
Ne vuruyorum ha. Görüşürüz.
Adam var, adam var, adam var Kenan.
Nerede nerede Kenan?
Diamond, oha.
Emre Emre Diamond kılıç mı?
Iron chestplate var. Iron chestplate.
Diamond kılıç.
Kenan.
Kenan lan!
Yat aşağı Emine.
<laughs> Hayır ben gene bir şey alamadım. Allah kahretmesin yeter.
Adamın ismi Eminem Show'muş ama.
Kanka başka bir şey var mı? Ne bileyim taş kılıcım falan. <laughs> Yemeğim var mı? Yemeğim yok da.
Al abi.
Allah razı olsun abi. Abi abi Allah razı olsun.
Taş kılıç yaptım.
Yaptım abi. Asist keşke bu oyunda olsa. Oha video çıktı ya. Güzel güzel.
Ok da yaptım babacım.
Kırılmış boğazım.
Helal.
Aa orada adam var. Onu gördün mü? Şurada.
Kes abi hemen. Hemen. Kenan.
Güçlü Kenan. Ay Emre. Abi jitter click sesi geldi ya.
Oğlum ikili takım çok güçlü ya.
Vurdum bir kere. Bir boost at.
Dönüp kesmesin de bunu.
Bir boost at. Bir boost at. Boost.
Sana atıyorum bir dakika. Oğlum lag'dan göremem ki adamları.
Yan tarafta da bir tane herif var gördüm şimdi. Ben de herife boost atıyorum.
Dönüyorum bir anda diğer adam arkaya arkaya dön.
Döndüm.
Aa yandım.
Gördüm.
Ben yandım.
Ben vurdum herife. Aa beni yakıyorsun lan beni yakıyorsun.
Yaktım. Yakamadım. Yakamadım. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin Kenan.
Yak.
Hayır ölmeyeceksin, kurtaracağım seni. Çabuk gel, çabuk gel.
Helal oğlum. İki can, iki canım var.
Oğlum ölüyorum. Ben, öldüm, ben öldüm, ben öldüm ya.
İki canım var. İki canım var. İki canım var.
Ben öldüm, ben öldüm. Ne yapayım? Da na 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 na. <laughs> Escobar isterse o şu an çok film açılarını alırım. Onur Onur.
Ananı sikeyim. <laughs> Evet.
Da da na na
Oğlum çok az kalmış deathmatch'e ya.
na na. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Kampüs Survivor minecraft Games oynuyoruz. Ee, Onur burada bir yerlerde. Merhaba. Evet yanındaymış tam.
Ben de buradayım abi.
Aa, evet Onur buradayım ben de. Onur dikkatli ol.
Ben de buradayım abi. Bir dakika, bizim rota burası mı?
Ne bileyim.
Evet evet burası Kenan, burası gel.
Arkandayım Emre, sıkıntı yok. Hop.
Aha,
Günler yaşanacak.
Çöp. Hiçbir şey yok. Orada değil, orada değil. Gel buraya gel.
Dünler var.
Şu rotaya yürürken bir heyecan geliyor ya bana. Açacağız.
Ben eskiler anlıyorum. Eskiler, eskiler, eskiler.
Lan tuz döküldü, bir dakika.
Abi işte e, video aksaklıkları arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama video çekmek için yemek yemiyor Onur, farkındasınız bilmiyorum.
Kenan chest atladım bir, bir tane.
Bana ne lan?
Aa tersten geldik biz rotaya. Tamam şu, ben şu tier ikiyi alayım.
Evet evet. Şey mevzusu yok mu? Ee, Tier iki mevzusu yok mu ya? Bu ne oğlum? Iron, <laughs> Iron, Iron X çıktı. Iron X.
Ka ee, e, biraz garip chest durumları galiba.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ya <laughs> tuzağa düştüm.
<laughs> Nasıl düştü?
Ne bileyim ya.
Oha onu nasıl düştün ama?
Kanka fark etmedim daha. <laughs> Ya abi.
Ben de intihar ediyorum abi.
Unutulacak günler.
Ben orada